Osmanlı İmparatorluğu'nun son perdesi dramatik bir çöküş sahnesiyle açıldı. Bu sahnede başrol, tarihin en tartışmalı figürlerinden biri olan Sultan Vahdettin'e düştü. Saltanatını ihtişamla değil, enkaz altında kalmış bir devletin başında geçirmek zorunda kalan Vahdettin, tahtı bir güç sembolü olarak değil, bir yük olarak devraldı. Onun hikayesi, bir hükümdarın iktidarı korumaya çalışırken meşruiyetini nasıl kaybettiğinin hikayesidir. Vahdettin 1861 yılında doğdu. Osmanlı'nın siyasi krizlere sürüklendiği, reformlar ile gelenekler arasında çatışmaların yaşandığı bir dönemin çocuğuydu. Babası Sultan Abdülmecid'ti, annesi Gülüstü Kadın Efendi. Kültürlü, içine kapanık, gözlemci ve temkinli bir karaktere sahipti. Şehzadelik döneminde doğrudan iktidar mücadelesi içinde olmadı fakat sarayın iç dinamiklerini dikkatle izledi. İkinci Abdülhamit döneminde özellikle geri planda kaldı ve sistemin uzağında büyüdü. Ancak ağabeyi Sultan Reşad'ın tahta çıkmasının ardından taht sırasındaki yerini sağlamlaştırdı. 1918 yılında Reşad'ın vefatıyla padişah oldu. Fakat bu saltanat aslında bir sona gelişi işaret ediyordu. Vahdettin tahta çıktığında Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup çıkmıştı. 30 Ekim 1918'de imzalanan Mondros Mütarekesi, devletin fiilen teslim olduğunu belgeliyordu. Osmanlı ordusu terhis edilmiş, limanlar ve demir yolları işgal kuvvetlerine açılmış, Anadolu'nun birçok noktası İtilaf devletleri tarafından kuşatılmıştı. En önemlisi de İstanbul'a İngiliz askerleri girmişti. Padişah Osmanlı tahtına geçtiğinde bağımsız bir devleti değil, askeri vesayet altındaki bir idareyi temsil ediyordu. Bu ortamda Vahdettin'in öncelikli amacı hanedanın ve mümkünse hilafetin devamını sağlamaktı. Yani imparatorluğu kurtaramasa bile hanedanın tasfiye edilmesini engellemek istiyordu. Bunun için İngiltere ile yakın ilişkiler kurmaya çalıştı. O dönem Almanya yenilmiş, Fransa mesafeli, Amerika ise ilgisizdi. İngilizler ise Osmanlı İslam dünyası üzerindeki etkisini kullanmak istiyordu. Vahdettin de bu denklemde hilafeti bir koz olarak öne sürerek sarayın bekasını koruma yoluna gitti. Fakat Vahdettin'in bu tercihi içeride hızla büyüyen halk tepkisini yatıştırmaya yetmedi.
Devletin ekonomik ve askeri gücü tükenmişti. İstanbul hükümetlerinin çoğu etkisizdi. Damat Ferit Paşa gibi İngiliz yanlısı sadrazamlarla iş tutmak, saray çevresinde bile huzursuzluk yaratıyordu. En büyük kırılma ise Anadolu'da başlayan direniş hareketine verilen tepkide yaşandı. Vahdettin, 1919'da Mustafa Kemal Paşa'yı geniş yetkilerle Anadolu'ya gönderdi. Bu görevlendirmenin asıl nedeni Karadeniz bölgesinde artan asayiş sorunlarını denetim altına almaktı. Ancak Mustafa Kemal Paşa bu yetkiyi çok daha farklı bir amaç için kullandı. Anadolu'da bir milli direniş hareketi başlattı. Bu, Vahdettin'in planladığı bir gelişme değildi. Nitekim Ankara'da yeni bir otorite oluşmaya başlayınca saray bu durumu kontrol dışı bir tehdit olarak gördü. Saray, Anadolu hareketini önce küçümsedi, ardından bastırmak için adımlar attı. Kuvayi İnzibatiye gibi birlikler kuruldu, Şeyhülislam'dan fetvalar alındı, Mustafa Kemal ve arkadaşları isyancı ilan edildi. Bu politikalar Vahdettin'in halkla ve orduyla bağlarını iyice kopardı. Halkın büyük kısmı özellikle işgal altındaki bölgelerde artık saraya değil, Ankara'daki yeni hareketin liderlerine güveniyordu. 1920 yılında toplanan son Osmanlı Meclisi Mebusanı Misak-ı Milli kararlarını aldı. Bu kararlar Anadolu'nun bağımsızlık iradesini yansıtıyordu. Meclisin bu çıkışı İstanbul'un İtilaf Devletleri tarafından tamamen işgal edilmesine ve meclisin dağıtılmasına yol açtı. O andan itibaren İstanbul'daki Osmanlı yönetimi sembolik hale geldi. Artık gerçek kararlar Ankara'da alınıyordu. Vahdettin bu gelişmeler karşısında adım adım yalnızlaştı. Ülkenin kontrolü elinden kayıyor, yeni bir rejimin zemini inşa ediliyordu. Sadrazamlar sık sık değişiyor, sarayda panik havası hakim oluyordu. Padişah, İngilizlerle yaptığı temaslarla bir çözüm aradıysa da ne hilafeti koruyabildi ne saltanatı. Zaman kazanmak için diplomatik manevralar yapsa da Ankara'daki gelişmeler durdurulamaz bir hızla ilerliyordu. Bu dönemde Vahdettin'in içinde bulunduğu psikolojik durumda oldukça çelişkiliydi. Tahtı koruma arzusu güçsüzlük hissiyle çatışıyordu. Devlet elden gidiyor fakat o müdahale edecek askeri, siyasi ya da halk desteğine sahip değildi. İngiltere'nin himayesinde hilafeti korumayı düşünüyordu ancak ne İngilizler samimiydi ne de Anadolu halkı bu çizgiyi destekliyordu.
Vahdettin için çıkış yolları giderek azalıyordu. Vahdettin'in padişah olarak sahneye çıkışı bir fetih değil, bir enkaz devralma hikayesiydi. Osmanlı'nın çöküşü bir hanedanın değil, bir çağın sona erişiydi. Vahdettin bu çağda yalnızca seyirci olmakla kalmadı, kendi iradesiyle yön vermeye çalıştı. Ancak koşullar onun lehine değildi. Ne zaman, ne konjonktür, ne de toplumsal dinamikler onun yanında yer aldı. 1920'li yılların başında Osmanlı İmparatorluğu artık fiilen sona ermişti. Anadolu'da kurulan yeni meclis, Ankara'da bir hükümet teşkil etmiş, halkın önemli bir kısmı bu yeni merkez etrafında birleşmişti. Ancak İstanbul'daki saray hala resmi iktidar makamı olarak varlığını sürdürmeye çalışıyordu. Sultan Vahdettin için artık zaman, tahtı koruma değil, ne pahasına olursa olsun bir çıkış yolu bulma zamanına dönüşmüştü. Meclis-i Mebusan'ın dağıtılması ve işgal kuvvetlerinin İstanbul'daki baskıları saray yönetimini köşeye sıkıştırdı. Vahdettin, işgal kuvvetlerine direnmek bir yana onlarla işbirliğini artırmaya başladı. Sadrazam olarak Damat Ferit Paşa'nın seçilmesi, İngiliz yanlısı çizgiyi daha da belirginleştirdi. Anadolu'daki direnişi bastırmak amacıyla Kuvayi İnzibatiye adında karşı birlikler kuruldu. Şeyhülislam fetvalarıyla milli mücadele suç ilan edildi. Ancak bu hamleler Anadolu halkında beklenen etkiyi yaratmadı, aksine direnişin meşruiyeti daha da arttı. Bu süreçte Sultan Vahdettin'in en temel motivasyonu hilafeti ve hanedanı korumaktı. Ona göre eğer saltanat yıkılırsa hilafet de çöker ve İslam dünyasında Osmanlı etkisi tamamen sona ererdi. Bu nedenle İngiltere ile yapılan temaslarda sürekli hilafetin devamı vurgulanıyordu. Fakat bu talepler artık karşılık bulmuyordu. İngilizler kendi çıkarları doğrultusunda hareket ediyor, Osmanlı'yı bir tehditten çok bir yük olarak görmeye başlıyordu. 1 Kasım 1922'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından saltanat resmen kaldırıldı. Bu karar Vahdettin için mutlak bir siyasi sona işaret ediyordu. Tahttan indirilen padişah artık yalnızdı. Saray çevresinde bile sadakatler çözülmeye başlamıştı. Ne halk, ne devlet kademesi, ne de ordu artık onun arkasındaydı. Bu gelişmelerin ardından Vahdettin hayatının en radikal kararlarından birini verdi. İstanbul'dan ayrılmak. 17 Kasım 1922 sabahı İngilizlerin Malaya adlı zırhlı gemisiyle Dolmabahçe Sarayı'ndan alınarak kaçırıldı. Gitmeden önce halife sıfatıyla yerine Şehzade Abdülmecid'in halife olarak atanmasını istemişti. Bu, onun dini otoriteyi en azından sembolik düzeyde devam ettirme girişimiydi.
Vahdettin'in gidişi Anadolu'da sevinçle karşılandı. Basın onun kaçışını ihanet olarak manşetlerine taşıdı. Saraydan giden sadece bir padişah değil, aynı zamanda 6 asırlık bir geleneğin temsilcisiydi. Artık yeni bir dönem başlamıştı. Cumhuriyetin ilanı yaklaşmış, halkın iradesi tahta üstün gelmişti. 17 Kasım 1922 sabahı İstanbul Boğazı'na demirlemiş İngiliz zırhlısı HMS Malaya'nın güvertesine çıkan bir adam, Osmanlı tarihinin en dramatik anlarından birini temsil ediyordu. Bu adam Osmanlı'nın son padişahı 6. Mehmet Vahdettin'di. Elinde bavulları, kalbinde endişesi, arkasında ise 6 asırlık bir imparatorluğun enkazını bırakmıştı. Onun bu gidişi bir kaçış mıydı yoksa bir teslimiyetin son perdesi mi? Bu soru, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en keskin tartışmalarından biri olarak bugüne kadar canlılığını korudu. Saltanatın 1 Kasım 1922'de TBMM tarafından kaldırılmasının ardından Vahdettin İstanbul'da bir siyasi figür olmaktan çıkmış, artık sadece bir sorun haline gelmişti. Ankara hükümeti onun İstanbul'da kalmasının yeni kurulan cumhuriyet için tehdit oluşturacağını düşünüyordu. Vahdettin ise artık ne İstanbul'da güvendeydi ne de Anadolu'ya gidecek iradeye sahipti. Çözümü İngilizlerin desteğinde kaçmakta buldu. Ancak kaçış sadece bir güvenlik meselesi değildi. Vahdettin uzun süredir İngilizlerle yoğun temas halindeydi. O, hilafetin İngiliz himayesinde devamını sağlamak, hanedanı korumak ve Osmanlı'nın kalan imkanlarını İngiltere aracılığıyla muhafaza etmek istiyordu. Bu çabalar ona göre devleti kurtarmanın tek yoluydu. Fakat bu tercihler Ankara'daki yeni hükümet tarafından vatanın satılması olarak görüldü. İngilizlere gönderdiği yardım talepleri bazen açıkça "beni koruyun" mesajları taşıyordu. Sultan bu süreçte yazdığı mektuplarda kendisini halife sıfatıyla sunuyor. İngiltere kralına hilafetin devamı için yardım çağrısı yapıyordu. İngilizler ise onu hem kullanışlı bir figür hem de yük olarak görüyordu. Sonunda onu Malaya zırhlısına alarak İstanbul'dan uzaklaştırdılar. Gideceği yer Malta, ardından Hicaz ve en son İtalya olacaktı. Vahdettin'in bu şekilde kaçışı halkın gözünde ihanet ile özdeşleşti. Meclis ve basın onun davranışlarını açıkça vatanı İngilizlere teslim etmek olarak nitelendirdi. Mustafa Kemal Paşa, Nutuk'ta onu alçakça bir ihaneti seçen padişah olarak tanımladı. Bu söylem Vahdettin'in sonraki yıllardaki algısını büyük ölçüde şekillendirdi.
Sürgün hayatı bir zamanların kudretli padişahı için son derece ağır geçti. Hayatının son yıllarını İtalya'nın San Remo kentinde parasızlık, yalnızlık ve unutulmuşluk içinde geçirdi. Osmanlı kasasından almayı umduğu maddi destek gelmedi. İtalyan hükümetine borçlandı, ev kirasını bile ödeyemedi. Hasta yatağında yatarken kendisine bir zamanlar padişah olan adam denilmesinden başka bir şey kalmamıştı. 1926 yılında San Remo'da hayatını kaybettiğinde cenazesi bile ülkesi tarafından kabul edilmedi. Yıllar sonra naaşı Şam'a götürüldü ve Sultan Selim Türbesi'ne defnedildi. Osmanlı'nın son padişahı Osmanlı topraklarında değil, başka bir coğrafyada sessizce toprağa verildi. Bugün Vahdettin'in mirası hala tartışmalı. Kimileri onu çaresizlik içinde hareket etmeye çalışan bir hükümdar olarak görürken, kimileri de vatanı işgalcilere teslim eden bir figür olarak hatırlıyor. Ancak şu bir gerçek ki, onun kaçışı ve İngilizlere güvenerek yaptığı siyasi tercih, yeni Türkiye Cumhuriyeti'nin halk nezdindeki meşruiyetini güçlendirdi. Halkın çoğunluğu artık padişahlığı değil, milletin iradesini temsil eden Ankara'yı destekliyordu. Vahdettin'in hikayesi sadece bir şahsın değil, bir çağın kapanışıdır. Saltanatla yönetilen bir dünyanın son temsilcisinin yabancı bir gemiyle ülkesinden kaçışı, tarih kitaplarına ibretlik bir son olarak kazınmıştır. Onun kararı kendisini korumuş olabilir ama bir milletin kaderini belirleyen kararlara karşı duramaması halkın gözünde bağışlanmamıştır.